Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir tırnak bakım videosu çekeceğiz beraber bugün sizlere. Bir koyunumuz vardı arkadaşlar, göstereyim size. Bir sakız koyunumuz 300 doğurdu arkadaşlar. İkisini yaşattı. Doğum yıpratıcıydı. Emzirme süreci de çok kolay olmadı. Hayvan biraz bitkin düşünce bunu ayrı bir padoğa aldık. Bu padok biraz dar olduğu için arkadaşlar buralarda çok gezemedi. Tırnaklar çok yıprandı. Bakın şöyle göstereyim size tırnakların hali şu şekilde arkadaşlar. Bakın kaç 3-4 tane parmak gibi görünüyor. Çünkü paramparça olmuşlar. Bunları bir düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle size biraz daha yakından, kamera biraz oynayacak ama bakın arkadaşlar, tırnağı görüyor musunuz yani? Şunlar fazlalık mesela. Bunlar içe dönmüş. Bu tırnak yıpranmış halde. Bu da öyle. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Işık iyi görünüyordu. Arkayı da göstereyim. Arka da aynı arkadaşlar. Şöyle arka tırnağın haline bakın. Yani hiç böyle bir tırnak olamaz arkadaşlar. Bunu hemen bugün bir düzenleyeceğiz. Şöyle tekrar koyayım. Arkadaşlar bu hayvanımız biraz yaşlı olduğu için tırnak düzenli olarak bakılmalı. Arkadaşlar makas sorulur genelde, makası nereden aldığımız filan. Şöyle bakın. Şunlar şu böyle yatıyor bu tırnağın üstüne arkadaşlar. Görüyorsunuz. İçi de zaten kötü durumda. Şöyle izleyin arkadaşlar. Bu kabuk yapar. Bu kabuk, dış kabuk diğer tarafa yatıyor. Bu dış kabuk da yani sürekli olarak dışa doğru açılmış bu hayvan tırnaklar. Her zaman böyle değildir. Ama bu hayvankiler böyle dönmüş. Bu şekilde bozulmuş. Düzeltiriz arkadaşlar. Hayvan da güçlendi. Sağlam şu anda. Yani tedaviye yanıt verebilecek bir hayvan. Bakın gördünüz mü ne kadar büyük bir parça çıktı. Bakın şu çıkan parçaya bakın. Bu fazlalıktı. Ve bu henüz sonu değil yani. Hala aynı yerden çıkaracağım. Bir sürü, bakın şu parçaya bakın. Bir sürü parça var arkadaşlar. Yalnız makasım çok iyi. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bakın uçuyor arkadaşlar. Hiç zorlamıyor beni. Tabii ki hayvan panik halinde şu an. Bunu düzelteceğiz arkadaşlar. Tekrar sürüye katacağız hayvanımızı. Şöyle. Tamam. Bakın bayağı bir yol aldık şu anda. Şöyle iki dıştan temizledik. Şimdi şu topuk kısmı hayvan rahat değil tabii ki. Çünkü buralar birazcık hatta içi böyle kokuyor şu anda. Bu koku iyi bir şey değil. Yani büyük ihtimalle ben buna müdahale etmeseydim bu hayvan yakında toparlamaya başlardı arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle. Bakın çıkan parçaları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çıkan parçalar çok büyük fazlalıklar var. Bakın yine şimdi kocaman bir parça geliyor. Ama gerçekten arkadaşlar şu makası ben hırdavatçıdan aldım. Parasının bu kadar hakkını veren bir malzeme olamaz ya. İnternetten koyun tırnak makası falan diye yazarsanız arkadaşlar 500'den başlıyor fiyatlar. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Şu parçalar hep ölü ölü, bir de ne kadar yumuşamış. Tırnağın böyle yumuşak olmaması gerekiyor normalde. Bitik halde. Yaşlı hayvanların tırnağı dönüyor arkadaşlar. Makası anlatıyordum. Makası arkadaşlar ben 170 liraya aldım. 170 lira. Şu makas 170 lira, gerçekten şu işi yaparken para verip de acımadığım nadir şeylerdendir yani. Hop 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 hop. Tırnak bu kadar yumuşak olmazsa makas daha da iyi iş yapar da. Tırnak yumuşak olduğundan çiğniyor. Şöyle. Buradan bir tık kanattım arkadaşlar. Derin girtmek zorunda kaldık. Ama tırnak kesilmeyince kendi sınırı da yükseliyor arkadaşlar tırnağın. Yani tırnak artık eskisi gibi öyle 3 santimde değil, kanlı kısım daha da yükselmiş. Yukarıya gelmiş. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bakın bu kestiğimiz tırnak, bu da kesilmemiş tırnak. Aradaki farkı zaten görüyorsunuz arkadaşlar şöyle. Bakın. Şurada ne kadar daha şu anda fazlalıklar var. Bakın açtığımda hayvan korkuyor. Buralar dönmüş, buralar dönmüş. Şimdi bu ayağı temizleyeceğiz. Arkadaşlar ilk temizledikten sonra hayvanlar genelde yürürken gariplik çekerler böyle bir. Ama bu en fazla bir gün, iki gün sürer. 2 günü geçmez yani. Olayın şaşkınlığını atması. Çünkü alışmadığı bir durum var ortada. Normal yani. Hayvanınız yürümemeyi tercih eder, ayağını kaldırır. Böyle biraz küskün köşede durursa çok panik etmeyin bununla ilgili. Bir de size yine anlatacağım şey arkadaşlar. Keserken, tırnağı temizlerken arkadaşlar şurada bakın tüyler var. Biz tüylere paralel gidiyoruz. Keserken tüylere paralel gidiyoruz arkadaşlar. Ben umarım iyi görünüyordur arkadaşlar kamera. Işık ters vurmuyordur. Şöyle alalım.
Çok çok yaban bir dişi. Pek insancıl değil yani. Ne kadar yardım etmeye çalışsam da benden pek hoşlanmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi biraz daha tırnağa benzedi arkadaşlar. Tabii ki biz başlangıcı yapalım. Sakin, sakin, sakin. Kendisi de biraz ezer arkadaşlar yürüyerek, gezerek. Bu tırnak biraz zor. Şu üste geçiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Şu parçayı görüyor musunuz? Şöyle açayım. Bu parça fazlalık arkadaşlar. İçi de kokmuş. Altına pislik giriyor, gübre giriyor. Orada kalıyor. Bakın arkadaşlar. Facia bir parça. Bakın şuna bakın. Şu fazlalığa bakın arkadaşlar. Hayvanda bunun altı hep gübre doluyor. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Boş tırnak bu. Sadece iltihap yuvası. Başka bir şey değil arkadaşlar. Gübrelenmiş hep. Çürümüş. Bu tırnak çürümüş mesela. Yani hayvan nasıl toparlamıyor anlamadım ben. Bütün çürüyü alıyorum ama maalesef kanayabilir. Bakın yine hissetmeye başladı herhalde. Sınıra yaklaştık. Çok kötü durumda arkadaşlar. Sararmış falan buralar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buraları herhalde almayacağım. Çünkü çok uzun bir video olur eğer buraları da alırsam.
Şimdi arka ayağımıza geçiyoruz. Arka ayaklardan birini de tıraşlayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Dört ayağın dördünü de çekmem çok uzun sürecek. O zaman video yarım saatlik bir video olacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir de şuna bakın. Bakın görüyorsunuz. Çok düzensiz ayaklar. Bir tane de bunlardan bir taneyi de yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ne kadar olacak bilmiyorum ama çok işlem uzun bir işlem. Hepsini videoya alamıyorum. Hayvan da huysuz. Onun da tabii ki etkisi var. Söylemeyi unuttum. Şöyle bakın. Alttakini mi alsam ya? Alttaki daha kötü görünüyor. Onu alırsam daha işimiz belli olur arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunun normalde bu kabuk böyle gelmiş ya. Görebilmek için önce gübreyi almamız lazım. Şöyle bunu bir ayıralım. Çok kötü durumda. Yani hayvanın yemesini içmesini toparladık. Kilosunu toparladık. Tekrar koça hazır ama işte böyle şeyler olabiliyor. Bunlara da dikkat edeceğiz. Hayvan biraz yaşlı tabii ki, çoklu doğumda olunca baya bir kalsiyum açığı oluştu. Tırnaklar yumuşadı. Ondan sonra da böyle dönüyor tırnak. Kırılmıyor, dönüyor. Biz de hayvanın kondisyonu toparlansın diye bir yere kapattık hayvanı. Çok adım atamıyor. Bakın arkadaşlar bitiyor. Bakın çıkan parçayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tırnak fazlalıktı böyle. Şöyle buradan kaldırdık arkadaşlar bu tırnağı. Ama hala fazlalık var. Yani o kadar çıkıyor ama hala fazlalık var hayvanın ayağında. Bunlar anca iltihap ihtimali olan ölü şeyler arkadaşlar. Yani bunların hemen uzaklaştırılması lazım ayaktan. Ayakta sadece hayvanın ihtiyacı olan kısım kalacak. Bakın hala koca koca tırnak parçaları fazlalık bakın şimdi de. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Çok aldım. Ama umarım iyi olur. Şunu da alalım, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bakın gübreyi boşaltmadan makas işlemiyor gördüğünüz gibi. İçine gübre dolmuş. Şöyle şöyle ala ala. Tabii ki kanadı biraz. Ama yapacak bir şey yok yani. Bunu kanayan kısım bir günde geçer. Tabii ki spreyimiz var. Spreyimizi yapacağız arkadaşlar. Mutlaka işe başlamadan önce yanınızda hayvanların yaraları için kullanılan, genelde mavi ama yeşili de var biliyorum, spreyler var. Bu spreylerden bulundurun. Çünkü kaçınılmaz arkadaşlar. İlla ki hayvanın ayağında şey olacak, bazı yerler fazla derin gidecek. Köpeklerimiz de. Arkadaşlar şöyle videoyu bitireceğim. Her tarafını çekemedim tabii ki ama her kısmını çekemedim. Şöyle görüyorsunuz mu? Evet, görüyorsunuz. Arkadaşlar en azından hayvanın tırnakları bir şeye benzedi. Şu anda toparlandı. Buna yakın zamanda arkadaşlar, yakın zaman dediğim 2 ay falan sonra yeniden bir tur daha geçeceğiz. Hemen olmaz arkadaşlar yani. Böyle tırnağını kestim. Bir 20 gün sonra, bir ay sonra bir daha keseyim. Öyle bir şey değil tırnak bakımı. Bunu yaptınız. Bunun işte ikinci müdahalesi ancak 2 ay sonra falan olur. O zaman tam bir şeye dönüşür. Ama birdenbire tırnağı tek seferde düzeltmek kolay değil arkadaşlar. 2-3 aylık sürelerde düzenli müdahale lazım. Bakın arkadaşlar. Fazlalık tırnak parçaları bakın. Ve çok kötü kokulu durumdalar bunlar. Daha bir sürü vardı, böyle etrafa saçıldı bakın. Bir sürü, bir avuç tırnak çıktı. Şu anda toparladık. Bundan sonrasını tabii ki hayvan kendi de gezerek ezecektir. Ama onun dışında bizim de 2 ay sonra ya da 70 gün sonra bir müdahalemiz daha olur. Tam ideal seviyeye gelir arkadaşlar tırnaklar. Şimdi bunlara mavi spreyimizden yapacağım arkadaşlar. Kanadılar çünkü. Kanamasa da yapsanız daha iyi olur. Buralar iyice dezenfektan spreyle iyice bir spreylenecekler. Sürüye geri katacağız hayvanımızı. Yakında zaten koçunu alır arkadaşlar. Şimdilik videomuzdan bu kadar. Beğenir, abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar.